LAMİF Tarot'a hoş geldiniz arkadaşlar. Unutmadan hemen numaramı söyleyeyim. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. 541 486 25 56. Benim danışmanlıklarım 1 saat sürüyor. Danışmanlık almak isteyenler ulaşabilir. Şimdi bunları da epeydir bakmıyordum. Bunlar benim önceki kartlarım. Yine bir aklımızdaki kişi açılımı yapacağım. Bunu genel olarak düşünün. Yani bu illaki partner olmak zorunda değil. Bunu merak ettiğiniz bir arkadaşınız, yakınınız için bakabilirsiniz. Yani bu illaki <clears throat> partner olması gerekmiyor. Şimdi aklınızdaki kişinin önce bir günceline bakalım. Ama yine ben bunu kısa versiyon olarak yapacağım. Çünkü uzun olunca çok zaman alıyor. Şimdi diyelim ki kolektifte beni izleyen arkadaşlarımın aklındaki kişinin güncel durumu ne? Bunu şöyle yapacağım. Aşk ilişkileri, iş ve para ve sağlık olarak bakacağım. Çünkü daha bir genel olacağı için. Şimdi burası aşk ve ilişkiler, iş ve kariyer, para hepsi içinde ve burası da sağlık. Beğeni yapıp abone olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi ben yeniyim. Arkadaşlarınıza da gönderirseniz çok çok sevinirim. Şimdi buraya iki tane kart geldi. Biliyorsunuz ki bunları çok önemsemiyoruz. İki tane gelebilir. Öyle gelmesi gerekiyormuş çünkü. Bu da en sevdiğim destelerden biri. Çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti. Ona da selam olsun. Evet, şimdi bakıyoruz. Aklımızdaki kişinin aşk ve ilişkiler konusunda onu neler bekliyor ya da neler yaşıyor. Yani gündemine bakıyoruz çünkü. Şimdi bu kişi iki tane, biri Acemi, biri Azize. Ben ikisi de Azize zannettim ilk etapta. Şimdi aşk konusunda şimdi birinci versiyonumuz şöyle. Aklımızdaki kişi gençlik yıllarında aşık olarak ani bir kararla evlenmiş olabilir ve bunun da bayağı bir mücadelesini vermiş ve sonrasında boşanmış olabilir ve şu an bekar olabilir ve gündeminde şu an çok fazla aşk olmayabilir ve hayatın içindeki hayat meşguliyetleriyle ilgileniyor olabilir. Bunun dışında yine ikinci versiyonumuz aklımızdaki kişi yine Herhangi bir yaşta, genç demiyorum bu sefer, herhangi bir yaşta ani bir kararla evlenmiş olabilir. Ve bu evlilikle ilgili mücadeleleri, hayat mücadeleleri devam ediyor olabilir. Anneliği ya da eğer izleyen yani aklınızdaki kişi erkekse babalık kısmı onun için çok önemli oluyor olabilir ve gündemi bunlarla meşgul olabilir ve o da yine belli bir dengede duruyor olabilir. Bunun dışında üçüncü versiyonumuzda bu kişi yine herhangi bir yaşta ani bir kararla yanlış bir evlilik yapmış olabilir ve boşanmış olabilir. Ve şu anda kendisini ilişkilerden koruyor olabilir. Ama burada yine bir denge olduğu için bir kısmı ilişkiyi yani olursa olur olmazsa olmaz çok fazla takmıyor gibi görünüyor. Şimdi burada kariyer, para, bu konular. Şimdi bu insan, aklınızdaki kişi bilgiye çok önem veren bir insan. Çok zeki bir insan. İletişim onun için çok çok önemli. Yani böyle zaten kılıç kraliçesi daha çok kovaları temsil eder. Bütün hava gruplarını temsil eder ama şu çıktığı için söylüyorum ve bunlarla yani sanki elinde kitap, gözünde gözlük, böyle hiç aynen şunun <laughs> kadın ve erkek versiyonu. Yani böyle kütüphaneden çıkmayan, sürekli araştıran bir hali olabilir. Şimdi bu insan daha çok nasıl kazanabilirim? Bunun düşüncesinde, araştırmasında oluyor olabilir. İşinde de şimdi şöyle söyleyeyim. İşinde iletişimle para kazanıyor olabilir. İşte kompütürler her zaman işte hayatımızda, onlarla para kazanıyor olabilir. Yani daha çok bilgisi ve zekasıyla para kazanıyor gibi görünüyor. Peki şimdi yatırım amaçlı parasını yine zekasını kullanaraktan en iyi yatırımı nereye yaparım? Nasıl kar elde ederim? Paramın değerini nasıl korurum? Bunu düşünüyor olabilir. Bu da bu şekilde. Şimdi buraları biraz hızlı geçiyorum. Aa, burada da kılıç kraliçesi çıktı. Çok güzel. Şimdi burası sağlık konusu. Bakın sağlık konusunda bir sıkıntısı var görünüyor. Özellikle psikolojik sıkıntısı olabilir. Daha çok burası, şurada da Neptün çalıştığı için ve yine burası daha çok psikolojik olarak oluyor. Yani sıradan kısa bir depresyon da olabilir bu. Bu da olabilir. Bunun dışında bakın anne olmak istiyorsa, bu genç bir insansa aklınızdaki kişi ya da erkektir, yine genç bir insan. Yani çocuk isteğinden kaynaklı olarak bir tedavi görüyor olabilir ya da görmek istiyor olabilir. Bunu ikilemde kalmıştır. Mesela ne olabilir? Özel sektörde mi, devlet sektöründe mi tedavi olayım? Mesela bu da bir ikilemde kalma etkisidir. Şimdi bunun dışında Şimdi hava grubunda olduğu için bunlar şimdi çift organları gösterir. Bakın burada da var ve şu su vesaire. Yani böbreklerle ilgili bir sorunu olabilir. Şimdi doğru tedaviyi uygularsa, doğru hastane, doğru hekim, işte doğru tedavi, evet kesinlikle sağlığına kavuşacak. Şimdiden geçmiş olsun diyelim ve ben burayı topluyorum. Kartlarımı da özlemişim. <laughs> Bunlara daha çok alışkınım ama öbürlerini de çok seviyorum. Onlar da bir kısmını ben aldım, bir kısmını oğlum hediye etti. <clears throat> Şimdi aklımızdaki kişi, yine diyorum ki yani partnerden bağımsız herkes olabilir bu. Herkes olabilir. Merak ettiğiniz bir arkadaşınız, uzun süre görüşmediğiniz, partneriniz, aile bireyiniz, uzun yani merak ettiğiniz arkadaşınız, işte herkes olabilir. Şimdi bu kişinin sizinle, size olan, yani sizinle ilgili ne düşünüyor diyelim. Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları yani neler? Şimdi bu insan öncelikle sizinle iletişimi olan ya da daha önceden iletişim olup şu an biraz kopmuş olabilir çeşitli sorunlardan kaynaklı olarak ve biraz uzak duruyor olabilir. Aa, hiç görünmüyor. Pardon. Aa, nasıl sığdıracağım ki ben bunları ya? Neyse biraz üst üste açacağım o zaman. <clears throat> Şimdi bakın burada sağlığı verdi. Bu insan biraz sağlık konusunda biraz sıkıntı yaşıyor olabilir. Bakın yani bunlar biraz yani sağlıkla ilgili mücadeleleri olabilir ve bundan kaynaklı olarak da sizden biraz hani kendi hayatında sağlığıyla mücadele ettiği için sizden uzak duruyor olabilir. Gayet normal. Bununla ilgili para çıkışları olabilir. Aslında sizi özlemiş olabilir. Yine dediğim gibi hayat mücadelesi, sağlıkla olan mücadele. Daha çok sağlık konusu çıktı. Yani Allah şifa versin. Bu aklınızda tuttuğunuz kişi her kimse daha çok enerjisi biraz sağlıkla ilgili görünüyor. Ama şifasını bulacak. Kesinlikle şifasını bulacak. Allah'ın izniyle şifasını bulacak. Yani bu konuda enerjisi ve parası bu konuya kanalize oluyor görünüyor. Şimdi aslında bir yandan da şöyle bir şey olabilir. Hem üçüncü kişiye mi? Şimdi bu kişi her kimse, eğer bu bir bayansa ve eşi, bu eşi olabilir. Bu üzüntüsünün kaynağı eşinin üçüncü bir kişiyle ilişkisi olabilir. Buna da çok üzüldüm şimdi. Bundan kaynaklı olarak da depresyona girmiş olabilir ya da başka sağlık sorunları olabilir.
Oo, çok ilginç çıktı ya. Bu kişi, yani siz kimi tuttuysanız, şimdi bakın çok üzüldüm. Yani bakın burada biraz aile sorunları da görünüyor. Yani bu aile sorunlarından kaynaklı olarak depresyona girmiş olabilir. Yani şöyle de şöyle görünüyor. Şimdi evet, eşinin üçüncü bir kişiyle ilişkisini öğrenmiş olabilir ve bundan kaynaklı olarak bakın hukuksal yollara başvurmuş olabilir ve anne evine dönmüş olabilir. Yani bu eş, bu tabii aynı zamanda eşi de gösterir. Yani burada sırtından vurulmuş bir enerji var. Bayağı kendini çok çok kötü hissediyor bu insan. Yani bu hastalık açısından da aynı şekilde ya da bakın burası çok net çıktı ya. Ben burada hiç yuvarlayamayacağım. Burada sanki eşinin onu aldattığını öğrenmiş ve bundan dolayı da aile evine gitmiş. Ay çok üzüldüm. İnşallah sorunu çözülür. Şimdi biz diyelim ki bu sorunların üzerinden nasıl kalkacak? Ay çok üzüldüm. Çok çok üzüldüm. Çünkü bu tür şeyler tabii ki sağlık sorununa da etki edebilir. Şimdi diyelim ki aklınızdaki kişi bu sorunların üzerinden nasıl gelecek? Ya ben sizin hakkınızda ne düşünüyor diye açtım ama tabii ki sizi özlemiş, sizinle sağlık konusundan ve diğer hayatındaki konulardan kaynaklı uzak kalmış. Ama şu an sizinle de ilgilenecek durumda değil çünkü kendi gündemi çok sıkıntılı. Şimdi bu arkadaşınız, her kimse, aklınızdaki kişi bu sorunları nasıl çözecek? Bakalım ne yapacak? İletişim. Bakın. Güvendiği biriyle konuşma ihtiyacı var. Yani aslında kendisinin işte ona değer veren bir insanla ya o öyle bir arkadaşına doğru gidecek. Bu siz de olabilirsiniz. Yani öyle bir kişiyle görüşme ihtiyacı var ki onun aslında bir güneş olduğunu yine görünmüyor. Uf, ben bu kamerayı hiç ayarlayamıyorum. <laughs> Her çekimim <laughs> tuhaflıklar içerisinde, artık siz de kusuruma bakmayın. Şimdi şurayı toparlayacağım. Bir açayım da. Ay. Evet. Evet. Bakın. Şimdi bu insan bir güvendiği birisiyle konuşma, dertleşme ihtiyacı çok yükselmiş. Yani bu öyle bir kişi ki onun hayatında görüşmek istediği, konuşmak istediği, onu derleyip toparlayacak. Yani ona moral verecek olan bir insan. O insanla görüşmeye, dertleşmeye çok çok ihtiyacı var. Bu sizseniz, bu tabii siz de olabilirsiniz. Şimdi yani böyle aniden böyle yola çıkıp onun yanına gitmek, bir Hani dertleşmek, sıkıntılarını gidermek için bir çözüm yolu aramak ya da sadece kendisinin dinlenmesini istiyor. Ancak biraz para sıkıntısı var. Bu para sıkıntısını çözebilirse ki çözecek, bu yola çıkacak. Aniden çıkacak. Ve bu görüşeceği kişi de, bu siz de olabilirsiniz, başka birisi de olabilir. Ona bak sen değerlisin, yani ışıltını kaybetme diyerekten ona kesinlikle moral verecek. Yani zaten bu yolculuğa da çıkması gerekiyor. Buradan kendine güvenle gelecek, önemli bir değişime uğrayacak ve yani huzur bulacak. Bu görüşmeden huzur bulacak. Şimdi yapması gerekenlerden biri bu yolculuğa çıkması demek istedim ve evet bunu yapacak. Ve bu görüşme onun hayatında çok önemli bir değişime, dönüşüme etki edecek ve sabit fikirliliğinden kurtulacak. Diyecek ki niye bu kadar kendimi yıpratıyorum ki? Yani dünyanın sonu değil ki. Yani eğer aldatıldıysam ve bundan kaynaklı sağlık sorunlarım varsa, yani bu benim ayıbım ya da benim hatam değil, karşı tarafın ayıbı. Yani bu anlamda kesinlikle bir özgüvenle buradan çıkacak. Önemli bir, bakın iki tane ölüm kartı geldi. Hayatında çok önemli bir döneme işte. Zaten yarın çok önemli bir yengeç ayında, yengeç burcunda, yengeç ayında dedim, özür dilerim. Yengeç burcunda çok önemli bir, pardon yarın dedim. Yarın değil. Evet yarın Yengeç burcunda bir dolunay var. Yengeç burcundaki dolunay zaten yengeç aileyi gösterir. Yengeç burcundaki dolunayda yengeçte olduğundan kaynaklı olarak neredeyse tutulma etkisinde ve ilk 6 ay çok etkili olacak ve önümüzdeki 2 yıla kadar da etkisi sürecek. Şimdi şunu söylemek istiyorum asıl. Kedim cama geldi de kafamı <laughs> karıştırdı. Duyuyorsunuzdur belki sesini. Şimdi yengeç olması aile. Aile ve aile gibi bildiğimiz, yani bu iş hayatındaki birlikteliklerle de ilgili. Şimdi bunlarla ilgili bir sağlamlık ya da bitişler. Yani sallantıda giden bir yuva dağılabilir. Bu da dünyanın sonu değil. Yani öyle olması gerekiyordur. Yani aslında insanlar astroloji bilse bu kadar her şeylere kahrolmayacaklar ama işte olan yani çocuklar çok etkileniyor maalesef. Şimdi Eğer bir şey daha önceden başlamışsa ve iyi gidiyorsa da bu anlamda da bir sağlamlık. Mesela bir iş ortaklığıysa imzaların atılması, tanışıklık varsa ailelerin tanışması ya da daha önce tanışmışlarsa yüzüklerin takılması, yüzükler takıldıysa nikah günü alınması gibi gibi etkiler. Yani bu yengeç dolunayı önemli bir tamamlanma ama çok şey yani e, nasıl diyeyim, e, kolektif bir tamamlanma. Yani böyle zincirleme herkes birbiri, yani birinin hayatında bir şey değişecek, öbürünki de değişecek. Yani böyle çok değişik, çok güzel, çok önemli, çok önemli bir dolunay yaşayacağız. Yarın ya da öbür gün. Yani ben şimdi kafamı şu an biraz tarihle ilgili <laughs> toparlayamadım. Açılım bu kadar. Yani şu an sadece aklımızdaki kişinin durumuna baktık. Nasıl çözeceğine baktık. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Benim danışmanlıklarım bir saat sürüyor. Lütfen danışmanlık almak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. 541 486 25 56. Umarım memnun kalmışsınızdır. Görüşmek üzere sevgiler.